Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İngilizce dersinde em, am is are'lar konusunu işleyeceğiz. Ama ondan önce bu öznelerimizi öğreneceğiz. Daha sonra am mi, e, is mi, are mı, hangisinin geleceğini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Am ben demek. Pardon, I ben demek. You sen. We biz. They onlar. He, she, it. O demek hepsi. He ve she, he, she, it. Bu üçü de o demek arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlara hangi am is are'dan hangileri geliyor bakacağız. I'ya am gelir. Sadece I'ya am gelir. Başka işte you'ya you am diyemezsin. You'ya falan am gelmez çünkü. I I'ya ben, yani bana am geliyor. Ee, I am oluyor. You are oluyor. We are oluyor. They are oluyor. He is oluyor. She is oluyor. It is oluyor. Şimdi burada bununla olumlu ve olumsuz cümlelere bakacağız. Burada burası olumlu cümle kısmı. Burası da olumsuz cümle kısmı. Şu olumlu cümleye bakalım. Ne demişim? I am Turkish. Ben Türkiye'liyim demişim. Sonra e, sizin siyah bir arabanız var ya demişim. Bizim beyaz bir arabamız yok dedik. E, sonrasında ne var? Mavi bir e, radyo radyosu var. Onun var. Hani pardon, ondan önce he. He'de e, onun bir yatak odası var. She'de ise onun mavi bir radyosu var. It'te de onun bir sütü var. Şimdi burada da yok diyeceğiz olumsuz kısmı. Burası da olumsuzu. Şimdi I am not a Turkish. Ben bir Türk, ben Türkiye'li değilim. Ee, bu şurada söylediğim cümlelerin hepsinin sonuna bu sefer not geliyor. Not olumsuzluk ekidir. Not olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Unutmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.